İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlere e, devamsızlığı mesaiden nasıl keseriz? Şimdi bunu anlatacağız. İlk önce arkadaşlar giriş çıkış işlemlerimize genel gruba giriyoruz. Genel dedim. Enter'ladım. Burayı da ayın otuz biri seçtim. Gördüğünüz gibi eksi bir otomatik geldi. Günlük puantaj dedim. Şimdi arkadaşlar daha sonra da aylık puantaj diyorum. Emel'i seçtim arkadaşlar. Hesap pusulası dedim. Görüldüğü gibi arkadaşlar bizim e, sekiz buçuk saat e, devamsızlığımız var. Cezamız var. Bu cezamızı e, kaldırta, kaldırtalım arkadaşlar. Bir önceki derslerimizden kalmış olabilir. E, ya devamsızlık saatlik cezalar kalmış olabilir. Onu kaldıralım. Genele girelim. Ceza sistemimiz evet işaretli gördüğünüz gibi. Bunları bir kaldıralım arkadaşlar. Buradan kaydet diyoruz. Bir önceki derslerimizden kalmış arkadaşlar. Tekrardan günlük puantajımıza girelim. Ee, geneli seçtik. M L çıktı tabii ki. Günlük puantaj. <clears throat> Şimdi aylık puantaj oluşturduk. Şimdi buradan M L'i seçtik direkt. Hesap pusulası dedik. Aylık pusula dedik. Şimdi arkadaşlar <clears throat> görüldüğü gibi bizim sekiz buçuk saat devamsızlığımız var. Şimdi bu devamsızlığı bizim mesaiden kesmesini istiyoruz programa. <clears throat> Onun için nasıl bir ayar yapmamız lazım? Burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Ee, çalışma planlarına geliyoruz. Genel işaretliyoruz. Buradan farklı çalışmaya giriyoruz arkadaşlar. Devamsızlığı mesaiden düş diyoruz arkadaşlar. Düşürecek mesailiği buradan işaretliyoruz. Mesainin katsayısını yazıyoruz. Bir buçuk. Fazla mesai birin katsayısı bir buçuk. Onu belirtiyoruz arkadaşlar. Yani <clears throat> mesainin katsayısı ne kadar? Onu belirtiyoruz. Daha sonra kaydete basıyoruz. Eğer ki cezamız varsa, biraz önce cezamız vardı, onu kaldırdık. Onu da mesaiden düşebiliriz. Eğer ücretsiz iznimiz varsa burayı işaretleyerek onu da e, mesaimizden düşebiliriz. Ama ben sadece devamsız mesaiden düşmek istiyorum. Kaydet butonuna bastım. Şimdi giriş çıkışlarıma geldim arkadaşlar. E, gruptan e, geneli seçtim. Enter'ladım. Günlük puantaj yaptım. <clears throat> Sonra aylık puantaj yaptım arkadaşlar. Buradan sadece M L e, raporunu istiyorum. M L yazdım, enter'ladım. Hesap pusulası raporuna geldim arkadaşlar.
Görüldüğü gibi arkadaşlar mesaimiz düştü. Ama orijinal mesai nasıl görebiliriz arkadaşlar? Bakın burada orijinal mesaimizi göremiyoruz. Sadece düşülmüş mesaimizi. Yani sekiz buçuk saat bizim devamsızlığımız vardı. Bir önce mesaimiz düştü. Bunu nereden görebiliriz arkadaşlar? Çok basit. Arkadaşlar bunu buradan görebiliriz. Hesap pusulası G C rapor. Bakınız. Bakınız arkadaşlar yirmi beş nokta kırk iki orijinal, burası orijinal yazıyor. Bakın orijinal giriş çıkış saatleri, orijinal normal çalışmamış, orijinal hafta tatilimiz, orijinal mesaimiz. Bizim sekiz buçuk saat devamsızlığımız varmış. yirmi beş kırk iki mesaimiz varmış. Ee, sekiz buçuktan yirmi beş kırk iki düşünce on altı doksan iki mesaimiz kalmış. Bu şekilde devamsızlığı mesaiden düşüyoruz arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. İyi günler.